Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bugün size maalesef Doğu Perinçek'ten bahsedeceğim. Bu arada e, gece yaptığım için programı camı açtım. Doğu Perinçek'ten bahsederken tabii çift cam olduğu için duymuyordum daha önceden. Bu bir ay kalacağım bu evde. Kurbağa sesleri geliyor. Erdoğan deyince kedi miyavlıyor. Onu da balkondan dama çıkmasın diye, kaçmasın diye kapattım. Şimdi kediden kurtuldum. Doğu Perinçek deyince kurbağalar ötmeye başladı. Kurbağa sesleri bize değil yani, izleyicilere ve bana değil. Doğu Perinçek dedim, ötüyorlar. Evet, bugün ilginç bir şey oldu. Biliyorsunuz ben Madımak, Sivas Madımak katliamıyla ilgili her sene iki Temmuz'da bir yazı yazdım. Uzun yıllardır. iki bin sekizden beri bunu hemen hemen hep yaptım. O da şu, Madımak olayının çıkmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi e, Aziz Nesin ve arkadaşlarının on binler A Ş adına Aydınlık Gazetesi'ni almaları ve e, onu yayınlamaları idi. Yani onu yayınlamaları değildi. E, oradaki büyük bir hata vardı. Bu e, maalesef Aziz Nesin'in ve Aydınların da büyük bir hatasıydı. Yeni gazete kurup bir sürü işlem yapmak zaman alacaktı. Hazır gazete, Doğu Perinçek ekibi o zaman gazeteyi çıkartmıyordu. E, dondurmuşlardı. Gazeteyi satın aldılar. Hazır her şey, e, işlem yapmak gerekmiyor. E, Aydınlık'ta tabii ta Şefik Hüsnü'lere kadar dayanan bir gazete olduğu için önemliydi. Oradaki hata şuydu, Doğu Perinçek ekibi bunu kabul. O sırada Doğu Perinçek hapisteydi. E, Ferit İlsever'le ve e, Doğu Perinçek'in kaybettiğimiz kız kardeşi Feyza Perinçek'le görüşmeler yapıldı. Bütün görüşmelerde vardım. Görüşmeler. Onlar dediler ki, Doğu tabii Doğu'nun önerisi bu. Madem sol bir alternatif gazete çıkartıyorsunuz, biz de için, işin içinde olalım dediler. Evet, bu büyük bir hataydı. Kabul edildi bu hata. Ee, ve ben de bir gazeteci olarak e, on binler A Ş'de işe başladım. Neyse gazete gidiyor falan ama e, hemen anladık ki işte Yazı İşleri Müdürlüğü, Haber Müdürlüğü falan Doğu Perinçek ekibi hemen kapmış. Aradan bir süre geçti. Doğu Perinçek de hapisten çıktı o sürede. Onun hapisten çıktığı dönemde e, ilginç bir şey oldu. Önce bir parantez açayım, biliyorsunuz Aziz Nesin'in Şeytan Ayetleri kitabını, Salman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri kitabını yayınlamak gibi bir niyeti vardı. Bu niyet Salman Rushdie'nin kitabının beğenilmesi falan filan da okumamıştı zaten. E, İngilizce kitap. E, yani İngilizcesi vardı ama o kadar onu okuyacak kadar yoktu. Okumamıştı. Oradaki niyeti şuydu. Büyük Millet Meclisi kitabı yasakladı. Büyük Millet Meclisi'nin yasakladığı bir kitap tabii antidemokratik bir karar, antilaik bir karar. Bunun üzerine Aziz Nesin'in ilk teklifi bu kitabı yayınlamak için Türkiye Yazarlar Sendikası'na yaptı. O zaman sendikanın başkanıydı. Sendika yönetimi kabul etmedi bunu. Yani bunda kimseyi de suçlamıyorum, onu da belirteyim. Kabul etmedi. Yani ürkek davrandı. E, demokrasi mücadelesi herhalde e, bazı kesimler için bir yere kadar. Zaten oradaki yönetimden bir takım olaylar oldu ondan sonra. Bunları ileride anılarımda anlatacağım. Doğu Perinçek çıktıktan bir süre sonra bir de baktık bir sabah gazeteye geldik ki Şeytan Ayetleri fasikül olarak yayınlanmış. Ben hemen tabii babama telefon açtım. Baba bu senin mi dedim. Hayır, benim hiç haberim yok bundan dedi. İlginç bir şey. Çok şaşırdım çünkü bir de çok kızdım. Kızdım şöyle kızdım. Ben o zaman düşün yayın evim var benim. Yayın evim de devam ediyor. Hem gazetecilik yapıyorum hem yayın evi. Babamdan kitabı benim çıkartmak, kimse çıkartmak istemeyince ben çıkartmak istedim. Ee, babam e, karşı çıktı. Dedi ki yani bir aileden bir kişi yeter. Çünkü e, Ayetullah Hümeyni İran yönetimi ölüm fermanı vermişti Aziz Nesin hakkında. E, o yüzden aileden bir kişi yeter dedi. Benim yayınlamama izin vermedik. Çeviri tanıdık bir ahbaptaydı kitabın çevirisi. Hatta o çeviriyi yarım olarak geri getirdi. Yani yapmak istemedi, devam etmek istemedi. Ee, Aziz Nesin'in çevirme, çevirmene ismini koymayacağını, kendi adını koyacağını söylemiş olmasına rağmen o çevirmen e, onu kabul etmedi. Kitabı yayınlamak istememe rağmen kızmamın nedeni e, yayın evi ayrı bir şey. O benim sorumluluğumda, benim kendi e, inisiyatifimde olan bir şey e, ve yayın evim benim yani tek başıma yürüttüğüm, kimsenin çalışmadığı, kimseyi e, bir sorumluluk altına almadığım bir yayın eviydi. Yani büyük bir yayın evi değil. Gazetede böyle bir şeyin çalışanlara sorulmadan yayınlanması çok ciddi bir riskti. Çünkü sonuçta bunu yayınlamak isteyen Aziz Nesin'e ölüm fermanı verilmişken o çalışanların hepsini risk altına atmaktı. İkinci neden de çalışanların hepsi devrimci değildi. Yani karanlık odada benim atıyorum Günaydın Gazetesi'nden gelen bir arkadaşımız vardı. Demokrattı öyle yani hiç sosyalist falan da değildi. Bırakın devrimci olmayı, sosyalist falan da öyle sosyal demokrat falan işte Dönemin C H P'si, Ecevit'i falan filan ayarında bir insandı ve bunun gibi çok arkadaş vardı. O yüzden bu e, çalışanlara sorulmadan yapılan bir olay olduğu için çok ciddi bir şekilde kızdım ben. E, ve bu tartışma e, nedeni oldu. Sonra onların yaptığını iyice e, nasıl anladım? Bir akşam ben işte e, geç oldu gazetede, ya işim var ya bu olaydan dolayı tedirginim, tartışmalar devam ediyor falan. Bir e, genç kadın birkaç sayfa getirdi. İşte kime verdi? Orada ya Serhat'a verdi ya Adnan'a, Adnan Akfırat'a ya Serhat Bolluk'a ya da Ferit'e verdi. Anladım ki o ikinci bölümü getirmiş çevirinin. Evet, çevirinin ikinci bölümü. O zaman anladım ki bu e, Aziz Nesin'den hakikaten bağ yok. Yani babama sordum, tamam dediğinden eminim ama ben iyice şahit oldum ki çeviriyi Doğu Perinçek kendi elemanlarına yapıyor, yaptırıyor. Genç bir kadına yaptırıyor. Sabah gazete çıkar çıkmaz savcılıktan bir haberden gazete toplatılma kararı alınıyor falan. Sanıyorum dört gün sürdü ve ilginç bir şey oldu. Doğu Perinçek ekibi o zaman dördüncü günü şey ya da üçüncü gün, tam emin değilim, dört gün mü üç gün mü sürdüğünden. E, ama son gün şeytan ayetleri başlığı altında Kur'an-ı Kerim'den bir örnek koydular gazeteye. O gazete de toplatıldı. Bu esasında akıllıca bir gazetecilikti. Çünkü o zaman şunu anladık ki yazı savcılık tarafından okunmadan yasaklanıyor. Yani gazete okunmadan yasaklanıyor. Okusalar onun şeytan ayetlerinden olmadığını anlayacaklar. Böyle olunca bu okunmadan yasaklanma olayını biz deşifre edince ben e, savcılıktan gelen işte o adına ne diyor, dilekçe, fezleke işte neyse onu istedim e, yazı işlerinden. Adresi aldım. Bakırköy'de bir adreste bir kişi şikayet ediyor. Gittim o adrese. Tam apartman e, numarasını e, anımsamıyorum ama yüz yetmişler, yüz ellilerin üstünde bir numaraydı. Ben caddeye geldim. Cadde yüz yirmilerde bitiyor. Yani e, öyle bir apartman yok, öyle bir kimse de yok. Şikayet eden bir kimse de yok. Otomatikman savcılık, basın savcılığı yasaklıyor. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Ben bunu yıllarca şu şekilde yazdım. Ee, bilhassa de, Doğu Perinçek Ergenekon'dan, darbecilikten hapse girdiğinde iyice emin oldum ki devletin önemli bir adamı. Kendine göre önemli tabii, bize göre önemli değil ama kendine göre önemli. Yani Sivas Madımak olayı nasıl başladı? Aziz Nesin'in şeytan ayetlerini Aydınlık Gazetesi'nde çıkartması dedikodusuyla başladı. Ve bunu da yıllarca yazdım ben. Doğu Perinçek, bunu sen yaptın. Oradaki bütün insanların ölümünü sen hazırladın diye yaptım. Ee, esasında herkesin bilmediği bir başka olay var. Ee, Sivas Madımak'tan kısa bir süre önce Aziz Nesin İzmir'e gitmişti. İzmir'de sokakta işte gazeteyi tanıtmak için sokakta gazete satışı yapılıyordu. Güya işte tanıtım gibi böyle bir şey.
İlk saldırı orada oldu. Çok ilginçti. İlk saldırı orada oldu ve bu çok fazla basına da yansımadı. on beş yirmi dakika bir süre Aziz Nesin dışarıda saldırıdan korunarak kaldı. Polis gelmedi. İşte e, göya İşçi Partililer korudu ve göya ne tesadüftür ki İşçi Partisi binasına alarak, o zaman Vatan değildi, işçiydi. İşçiden vazgeçtiler, Vatan bölünmeze geldiler, partinin adını Vatan yaptılar ya. İlk saldırı orada olmuştu şeytan ayetlerinde. Bu gayet normaldi. Aziz Nesin e, dünya biliyordu artık şeytan ayetlerini çıkartmak istediğini ve gazetenin sahibi de artık Aziz Nesin'di. İmtiyaz sahibi. On binler A Ş adına. Hatta işte o zaman Ekin A Ş vardı, Biler A Ş vardı, ee, benim yayın evi vardı. Ee, düşün A Ş değildi, limited'ti ama bir şaka yapıyordum babama. İki tane daha kuralım, seni holding başkanı yapalım. Beş şirket olunca holding olunuyor ya. TÜSİAD'da başkan yapalım seni falan diye şaka yapıyordum babama. Evet, Madımak Doğu Perinçek'in şeytan ayetlerini başlatması planlayan odur. Şimdi bugün ne oldu? Biliyorsunuz Madımak davası düştü fakat üç tane firari olduğu için bir dava devam ediyor. Madımak'ta kaybettiğimiz Gülsüm Karababa vardır. Karababa'nın ağabeyi, ben bu yazıyı her sene yazıyorum. Her sene iki Temmuz'da yazıyorum. Belki bir gün Doğu Perinçek cevap verir diye. Bu arada Madımak'ta katliam başlamadan önce T G R T'den bir muhabirin Aziz Nesin'den söyleşisi var. O söyleşide Aziz Nesin e, aydınlıkta çıkan e, şeytan ayetlerinin kendisinin yayınlatmadığını açıkça söylüyor. Yani sesli bant da var, yazılı açıklama da var. Türkiye Gazetesi'nde de çıkmış, T G R T'de de e, şeyi var, bant olarak duruyor. Olaylar başlamadan önce fakat bütün afişler ve e, oradaki yerel gazetelerin söylediği şeytan ayetleri üzerinden. Bunu basanlar buraya geldiler işte bilmem ne falan filan diye. Ben bunu yıllarca yayınladım böyle. Doğu Perinçek hiç cevap vermedi. Bugün şey yani dün tabii yani siz şimdi izlerken dün e, bu üç firari sanıkla ilgili dava görülürken Gülsüm Karababa'nın ağabeyi Hüseyin Karababa'nın avukatı Coşkun Özgür Piroğlu benim geçen sene artı gerçekte yazdığım gene bu konuyla ilgili yazıyı mahkemeye sunmuş ve hem benim hem e, Doğu Perinçek'in dinlenmesini, Doğu Perinçek'in bunu yapıp yapmadığının ortaya çıkmasını istemiş. Ben de diyorum ki haydi Doğu Perinçek bir hesaplaşalım. Bir Sivas Madımak hesaplaşması yapalım. Eğer maçan yiyorsa.
Eğer cesaretin varsa, eğer bu kadar belge varken, hayır ben yapmadım diyeceksen, çünkü bütün geçmişini o kadar lekeledin, o kadar yalanlarla bugüne kadar geldin ki, o kadar alçaklıkla geldin ki, o kadar insanları ispiyon ettin, o kadar insanların ölümüne neden oldun ki ta seksen öncesinden başlayarak. İnsanların, devrimcilerin kaldıkları evlerin adreslerini, krokilerini çizerek. O kadar aşağılık bir noktada kendini devrimci diye tanıttın ki. Ben de sana şimdi hodri meydan diyorum. Hazır mahkemeye bu sunulmuşken. Mahkeme kabul etmese bile senin mahkemeye efendim ben açıklama yapmak istiyorum demeni bekliyorum şimdi. Hadi hodri meydan. Ben yapacağım. Ben bunu yazılı bütün belgeleriyle mahkemeye sunacağım. Şimdi seni bekliyorum Doğu Perinçek. İçim rahatlar mı? Asım Bezirci'yi geri getirir mi? Nesimi Çimen'i geri getirir mi? Gözüm Karababa'yı geri getirir mi? Orada ölen çocukları, çocuklar diyorum, benim yaşıma göre bile o dönemde çocuklar çünkü. Şaka değil, benim yaşıma göre bile çocuklar. O insanları geri getirir mi? Hayır, getirmez. Ama biraz rahatlarım belki. Yükün biraz azalır. Ha ne olur senin için ne olur? Pisliğin artar. Sırtındaki pislik artar. O küfenin üstündeki, içindeki pislik artar. Belki bu insanlar seni biraz daha tanır. Belki o partide oy veren işte birkaç kişiden belki biraz daha azalır. Belki kendini Türkiye'yi yönettiğini zannetmekten kurtulursun. Aziz Nesin e, Kenan Evren için yazdığını şimdi aklıma getirdim. Bundan da bitirmek istiyorum. Herkes kendini bir bok sanır, bu kendini iki bok sanıyor diye. Hodri meydanda Doğu Perinçek, bekleyeceğim. Evet, teşekkürler. Bir dahaki programa görüşmek üzere.